Al bakalım sarı çıyan. Murat'ın hatırasıymış. İki kuma bir olun saklayın hatıranızı. Haydi bakalım. Ben de Kendalsam taş üstüne taş bırakmam. Sizi de malınız da bu topraklardan silerim ulan. Kendal Şamverdi'yim ben, Şamverdi.
Rüzgar! Maya! Rüzgar! Rüzgar! Abi hadi aç şunu ya. Ay, Rüzgar! Rüzgar!
He, daha çok ararsınız, çok ararsınız. Hatıraymış. Alın ulan size hatıra. Yıkın ulan.